Faşizme ölüm, halka hürriyet. Faşizme ölüm, halka hürriyet.
Güneşin zaptı yakın.
Anıları mücadelemizde yaşıyor.
Ahmet Elhaldi. Burada. Ahmet Katurlu. Burada. Ali Deniz Uzatmaz. Burada.
Katliam göz göre göre geldi. 10 Ekim katliamından önce aynı merkezden planlandığı düşünülen 5 Haziran 2015 Diyarbakır ve 20 Temmuz 2015 Suruç katliamları yaşandı. Her üç katliamın sadece planlaması değil, sözümüz ona ihmaller zinciri de büyük benzerlikler taşımaktadır.
Katil, IŞİD, İşbirlikçi AKP.
Katliam sorumlusu olmasına karşın kimliği tespit edilemediği iddia edilen, fotoğraf ve videolarda apaçık görünen ve XY diye kodlanan kişiler hakkındaki dosyada 5 yıldır tek bir işlem yapılmamıştır.
Şehitlerimizi saydık. Hepsini burada dedik. Ama bende fiziksel parçaları da var içinde. İçindeki 20 tane şarapnelin her birinde onların parçaları var. Onlar o şarapnellerin bilyelerin hızını kesmeseydi ben de onlar gibi yanınızda olmayacaktım. Onlar bana bir bayrağı teslim etti. Ben o bayrağı taşımaya çalışıyorum. Böylesi zamanlarda, böylesi zamanlarda çırpınan şu ruhumu bin sözcük dolasım gelir. Ezip her birinin közünde ateşe dönesim gelir.